Selamlar arkadaşlar. Bugünkü rotamız Bozburun. Bozburun'a gideceğiz. Bozburun çok güzel bir yer. Konum olarak muhteşem bir yer. Hem orayı gezeceğiz hem de gitmişken Rotasız Baran'a bir merhaba demek istiyoruz. Kendisiyle iletişime geçtik. Sanırım şu an bizi bekliyor olmalılar. Orada görüşürüz. İyi bakın kendinize.
Hoşçakalın.
Gel bakalım. Nerede verebiliriz?
Kıyamam ben size ya. Ah ya. Ah ben sana kıyamam ya.
Bu sana.
Ay yavrucaklar açlıktan ölmüşler.
Tamam, dur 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 dur. Dursana.
Gel bebeğim. Ay benim küçük kuşum. Hadi git bak mama veriyorlar ama. Sen niye buraya geldin kuşum? Hı? Güzellik. Güzellik. Güzel bebek.
Gel.
Elimi yalıyor.
Gel bakalım. Gel. Gel oğlum.
Aşkım onlara bol bol dök.
Ha.
Çok acıkmış.
Gel.
Bol bol bırak aşkım onlara. Bunlar çünkü bayağı acıkmışlar.
Ne şansımıza kedi maması var yanımızda.
Vallahi.
Ha, ne yapalım? Kap yok ki. Kap olsa kaba bırakacağım da.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar Rotasız Baran'la buluşmaya giderken Selimiye girişinde muhteşem bir koy var. Burayı bilenler vardır belki. Biz de böyle naçizane soframızı kurduk. Kahvaltımızı, geç kahvaltımızı yapıyoruz. Ee, manzara muhteşem, doğa muhteşem. Gelmişken sokak canlarını da besledik. Gerçi sokak hayvanı değil bunlar sanırım, tasmalı ama çok açlar. Niye bu kadar açlar onu anlamış değilim. Kedi maması vardı yanımızda, onları verdik.
Belki belki şu ilerideki evlerden falan gelmiş olabilirler.
Olabilir, belki yemek aramaya mı çıktılar artık bilmiyorum ama kedi mamasına bile nasıl saldırdılar, fena. Gel bakalım. Aferin. Sen adın ne olsun? Var mı isimleriniz? Yazmıyor isimleri. Gel bakalım. Gel. Orada akıllı mamaları götürüyor.
Mama verdik, bir de ekstra salam verelim dedik.
Gel.
Çok sevimliler, çok acıkmışlar.
Hop. Aferin. Löpür löpür götürüyor.
Ay benim minik kuşlarım ya. Sen şunun patilerin duruşuna baksana. Aşkım.
Hı?
Patilerin duruşuna bak.
Gel bakalım.
<laughs> Bu kadar. <laughs> Hadi gel, siyah da vereyim bir tane, gel.
Gel hadi gel sen de ye gel.
Gel. Sen içemedin. Hop. Aslan.
Ona ver aşkım, o az yedi.
Bir tane daha, onun hakkı bu. Aa, bize kalmadı falan.
Olsun, bir şey olmaz. Onlar yesinler.
Bize kalmadı. Gel bakalım. Tamam. Herkese ikişer tane verdik.
Mini mini kuşlarım. Hadi bakalım.
Bitti. Bitti.
Bitti.
Bitti.
Aferin, çok akıllılar yalnız.
Evet. Tamam. Bunu ısırmadım, ben ısırdım herhalde. Neyse. Şurada bir tulumba varmış. Tulumbaya bakalım. Vay be. Bayağı güzel bir yer. Evet, tulumba burada. Çok eski bir ağaç. Çok güzel buralar ya. Cennet. Maalesef görmek istemediğimiz manzaralar. Yine çöpler. Yine insan atıkları. Lütfen doğada sadece ayak izlerinizi bırakın. Peşinizden başka hiçbir ize gerek yok. Hiçbir şey gerek yok. Yani keşke, keşke. Ama nerede? Eşyalarımızı toparladık. Birazdan yola çıkıyoruz. Tekrardan gelmek üzere. Şimdilik hoşça kal diyoruz bu güzel manzaraya. Bırakıp gitmek gerçekten zor. Çünkü o kadar iç açıcı, o kadar güzel bir manzara ki. Bir de şu gürültü yok. Sadece arabaların lastik sesi var biraz rahatsız eden ama olsun o kadar. Onun dışında kuş sesleri ya, muhteşem şu bulutların hareketleri. Çok güzel ya. Neyse arkadaşlar, Bozburun'da görüşmek üzere. Şu an Selimiye'deyiz. Burada markete uğrayıp birkaç şey alıp devam edeceğiz yolumuza. Yazın araçların gitmediği, yani trafikten gidemediği yollar şu an bomboş ne kadar garip var ya. Keşke yaz da böyle olsa.
Güzel bir köyden geçiyoruz arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir köy. Keşke benim köyüm olsa. Bu köyde muhtar olsam keşke.
<laughs>
Adını da Huzurköy koyardım.
Çok güzel kokuyor.
Karşıda dağ var. Aa, futbol sahası bile var. Şu çiçeklere bakar mısınız? Ağaçlar, ağaçlar çiçeğe dolmuş.
Muhteşem.
Karavan oradan görünüyor.
Şuralara bakar mısın?
Evet, Baran Bey'in karavanına geldik. Çok çetrefilli, çok zor yollardan geçtik.
Ama
Ama değdi. Değdi mi?
ulaştık. Acaba buradan mı gidiliyor? Yani araba yolu burada ama
Valla evet, buradan gidiyor, buradan. Buradan gidiyor.
yolu çok zorluydu.
Gerçekten şu gördüğünüz yer en kolay yer şu an.
Gerçekten. Evet, burası çok çok iyi.
Hatta şey diyeyim, asfalt yolu gibi değil. Az önceki yere göre.
Tabii ki.
Orada. Hep kameralardan görmeye alışık olduğumuz karavanı böyle. Arkadaşlar Baran abi ziyarete geldik. Ziyaretimizi yaptık. Rotasızlar. Baran abi de burada. <laughs> Zeynep Hanım da burada. Rotamız nerede? Rotamız da burada. Ha burada. Rota burada. Burada. Evet, rotamız burada. Tere de orada yatıyor. İçerisi de böyle. Çok fazla rahatsız vermemek için içeri girmedik. Çok gerçekten sıcakkanlı insanlar. Böyle kamerada göründükleri gibi çok güzel ağırladılar bizi. Çok sağ olsunlar. Çok mutlu ayrılıyoruz buradan. Ama ayrılık zamanı. Yapacak bir şey yok. Belki bir yerde daha yolumuz kesişebilir. Kim bilir. Tere de burayı kapmış.
Bayağı sevdim ya şu an.
Rota! Rota!
Ben yaşıyorum diye altı dakika geçmediler benimle.
Bademler çiçek açmış arkadaşlar. Bahar gelmiş memleketime.
Kolay gelsin.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Az önce Baranların yanından, rotasız Baran, rotasızların yanından geldik. Ee, ve şu an muhteşem bir yerdeyiz, yol kenarında. Ee, burada masamızı kurduk. Ee, arabayı da çektik şuraya. Ee, çok huzurlu, güzel, sessiz bir yer. Sesi dinleyin. Portakallarımızı yedik. Birazdan etrafı toparlayacağız. Yerdeki çöpleri toplayabildiğimiz kadarını toplayacağız. Çünkü çok fazla kirlenmiş. O esnada biraz müzik dinleyelim istedik. Bunun tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Bu arada buradaki şeyi göstermek istiyorum. Tulumbayı. Bayağı eski bir tulumba. Paslanmış, pas tutmuş. Muhtemelen burada da su varmış. Şu an var mı bilmiyorum ama yok herhalde. Ama yine çöpler, çok fazla çöp var. Plastik atıklar falan çok fazla. Toplayabildiğimizi toplayacağız zaten.